Evet, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sunuculuk ve yayın hayatımın en önemli anı.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Sevgili anneciğim Remzi Öztoprak, diş hekimi. Aynı zamanda siyasetçi, aynı zamanda modacı. Diş hekimi Remzi Muzaffer Öztoprak. Babam Türkiye'deki ilk implant uygulamalarını yapan hekimlerden bir tanesi. Diş hekimliğinde, Türk diş hekimliğine 50 yılı aşkın bir süredir siz öğrenci yetiştiriyorsunuz.
Hizmet etti.
Öncü oldunuz, sunumlarınız var. Ben ilk önce sözü size bırakmak istiyorum. Neden diş hekimliği? Bu diş hekimliği dede mesleği, onu biliyorum.
Evet.
Ben de 5. nesil olarak diş hekimi oldum. İnşallah benim çocuklarım da diş hekimliği okurlar. Biz çok seviyoruz mesleğimizi.
İnşallah.
Neden diş hekimi? Bu diş hekimliğinin hikayesi nedir? Nasıl başladı? Bu implant olayına, ilk yapılan implantların da bir hikayesi var. Onu da çok merak ediyor seyircilerimiz.
Evet.
Yaklaşık 50 yıla yaklaştı ilk yaptığınız implantlar Türkiye'de.
Doğru.
Bunu da merak ediyoruz. Sözü size bırakıyorum.
Evet. Ben dişle doğdum. Hala dişle yaşıyorum. Benim babam dişçi, kasabada tek odalı bir yerde dişçilik yapıyordu. Biz doğduğumuzda abim vardı, iki tane. Şöyle 5-6 yaşlarına geldiğimizde onlar dişle uğraşıyorlardı. Ben de onların yanında işte alçıyla, mumla uğraştım. Fakat biraz daha büyüdük. İlkokula gittiğimizde hoca bize soruyordu. İşte ne olacaksınız? Bu için bu okula niye geldiniz diye. Genelde herkes ya öğretmen olacağım veyahut da işte hemşire, bayanlar hemşire olacağım. Bana geldi sıra, sen ne olacaksın? Ben de diş hekimi olacağım dedim. İşte orada başladı benim maceram. Ondan sonra biraz tabii zaman geçti. Ortaokul, lise çağlarında artık ağır ağır laboratuvara girmeye başladık. İşte babam ölçülerini alıyordu. Biz de protez olarak abilerim ve ben protez yapmaya başladık. Fakat benim tek emelim diş hekimi olmaktı. Liseyi bitirince üniversitede zaten tek şeyim vardı. Başka hiçbir şey yazmadım.
Tercih.
Sadece diş hekimliğini şey yaptım ve Allah nasip etti. Diş hekimliğine girdik. Tabii diş hekimliğinde okurken benim için çok büyük bir zevkle okudum. Okurken de tabii Remziye Hanım'la tanıştık.
Remziye Hanım tabii beni biraz daha aktive etti. Okulu bitirdikten sonra askere gittim. Askerden sonra düğün yaptık. Düğünden sonra acaba implant nasıl yapılır, şey nasıl yapılır diye araştırmalara girdik. O zamanlar fakülte 4. sınıfta bir hocamız implanttan bahsetti. Ve bu implantı ben hocam dedim, bu implant dedim ben yapacağım. Ha, Türkiye'de ilk defa bunu ben yapacağım dedim. Tebrik ederim yaparsan dedi. Ve bu arada araştırmaya başladık. Bu arada tabii Remziye Hanım da bana biraz şey verdi, destek verdi. Ve beraber Almanya'ya gittik. Almanya'da implant nerelerde satılır diye araştırmaya girdik. Araştırma yaptık. En sonunda bir yerde bulduk ve Türkiye'ye geldiğinde, implant almaya gittiğimizde dediler ki bu daha Almanya'da yeni çıktı. Siz bunu Türkiye'de yapacak, nasıl yapacaksınız, bunu müşteri bulamazsınız diye bize iş ettiler. Biz dedik ki yapacağız. Oradan malzemeleri aldık, Türkiye'ye döndük. Türkiye'ye döndükten sonra birkaç hasta böyle zorlandık yalnız hasta bulmada. Hastamızın bir tanesine implantı yaptık ve o hasta 30 sene sonra Türkiye'ye geldi. Sonra yurt dışına çıkmıştı. Türkiye'ye geldi. 30 sene sonra hala o implant havuzda duruyordu.
Çok güzel.
Ondan sonraki şeylerde, implant yapı şeylerinde sürekli Remziye Hanım'la beraber kongrelere katıldık. O kongrelerde önce sunucu dinlemeye gitmiştik. Sonra implant nasıl yapılır diye bize söz vermeye başladılar. Tabii bu sözü de Remziye Hanım çok iyi bir sunucu olduğu için o sunuyordu.
Evet, evet. Biraz da sizden dinleyelim. Bu ilk implantın hikayesi yaklaşık herhalde bir 45 sene veya 50 seneye yaklaşıyor galiba yaptığınız.
Evet.
Nasıl oldu? Hala ağızda bir 40 sene sonra o ilk yapılan implantlar Türkiye'de. Bu konuda size de bir söz vermek isterim. Buyurun.
Ben diş hekimliği mesleğini eşimle birlikte muayenehanemizi açıp başladıktan sonra implant konusuna ilgi gösterdik. Avrupa'ya gittiğimizde nerelerde olacağını araştırınca Heidelberg üniversite kenti Almanya'nın, orada aradığımız implantı bulduk. Porselen implantlar idi o zaman. Şimdiki gibi çeşitli metallerden, titanyumdan vesaireden değil. Biz bunu almak istedik. Hevesle hemen almaya kalktık. Fakat orada satan kişi bize dedi ki, Bu Tito'nun ağzına konulan implanttır. Öldüğü zaman ağzındaydı. Siz bunu nerede kullanacaksınız dediler.
Devlet Başkanı Tito galiba.
Evet, Mareşal Tito. Ve ben de dedim ki biz Türk hekimleriyiz. Bunu Türkiye'de kullanacağız. Siz Türkiye'de kaplumbağa çorbası da yiyor musunuz dediler.
Küçümsediler.
Ve küçümsediler. Biz implantları aldık, geldik. Burada ikimiz birden beraber implantları koymaya başladık. Hatta o kadar heveslendik ki implantta ve kanalda, kanal tedavisinde ne kadar nereye kadar gidiyor diye yeni çıkan radyovizyografi denen 16 milyon fiber optik noktayla uzaydan alım yapan, gösteren röntgenden daha kuvvetli cihazlar vardı. Türkiye'ye ilk defa onu getirdik ve onunla da daha çok başarımız arttı. İmplantları yapmaya başladık. Ondan sonra şimdiki gibi silindirik kolay implantlar yok. Çok daha titanyumdan kolay koyulamayacak, çene kemiğini yararak içine yerleştirilmesi çok zor olan blade implant dediğimiz implantları bizim hocamız Türkiye'ye Profesör Peker Sandallı, buradan ona selamlarımı da gönderirim. Bizim bu meslekte implanta başlamamızda bizi yüreklendiren hocadır. Ve dünyada 5. implantoloji ana bilim dalını Çapa'da kuran cesur bir hocadır, başarılı bir hocadır. Biz hocamıza implantları yaptıkça bilemediğimiz şeyleri sorduk. Panoramik röntgen aldık. İlk defa Türkiye'de kliniğimize hastalarımızda kullanmak için yaptığımız implantların panoramiklerini çektik. Hocamıza toparladık, hepsini gösterdik. Dedi ki siz çok başarılısınız bu konuda. Bizi yüreklendirdi ve sonunda dedi ki birkaç implant yapan binlerce yaptım diye kongrelerde konuşuyor. Siz bu kadar başarılı yapıyorsunuz. Niçin kongrelerde söz istemiyorsunuz? Yoksa panoramik röntgenlerinizi slide mı yaptıramıyorsunuz? Ben yaptırırım, size söz vereceğiz dedi. Kongrelerde, büyük kongrelerde bize emrivaki söz ve konuşma vermeye başladılar. Evet, Muzaffer Bey'in dediği gibi sunumları ben yaptım. Hatta hayatımın en unutamadığım, duygulandığım anı, siz ilkokula gidiyordunuz. Küçük kardeşiniz, şimdi çene cerrahi öğretim üyesi olan Kaan, ilkokula bile gitmiyordu. Bir sunum yaptık. Yüzlerce hoca vardı orada, belli mevkilere gelen. Sunumdan sonra soruları sordular, cevaplandırdım ve beklemediğim bir şekilde bizi çok başarılı bulduklarını söylediler. Dünya İmplantoloji Birliği Amerika'da idi merkezi. Sizin oraya taşınmanız, birilerinin götürmesi lazım dedi. Peker hocamız, Peker Sandallı hocamız, profesör, Türkiye'de ilk implantoloji anabilim dalını Çapa'da açan hocamız dedi ki, onları oraya ben taşıyacağım dedi salonda ve Öztopraklar Türkiye'de diş hekimliğinin yüz akıdır dedi. Bu benim en duygulandığım andır ve iki küçük çocuğum ilkokul 1'de ve sonda kongre salonunun kapısında bizi dinliyor. Bütün bu şeyleri siz de duydunuz hatırlarsanız ve biz o günden sonra daha da şevkle 45 yıldır yaptığımız implantlardan bir tanesi bile elimize gelmeden bunu yapmaya devam ettik ama diş hekimliğinin diğer bölümlerinde de her tedaviyi en iyi şekilde yapmaya çalıştık. Şimdi buraya kadar bizim hikayemizi anlattık ama benim bu sağlık programlarını sunan bir program olduğu için burada söylemem gereken çok önemli hususlar var. Bizi dinleyen vatandaşlara öncelikle şunu söylerim. Diş kayıplarında implant en iyi çözümlerin başındadır. Fakat implantı koyabilecek kemiğiniz kalmazsa ağzınızda ne tutacak? Çene kemiği erimiş ise, çürükleriniz çok fazla ise, ağzınıza çok iyi bakmamış iseniz, çene kemiği yavaş yavaş çürük dişle birlikte o kökleri tutan çene kemiği de erimeye başlıyor. Bunun için ben bizi dinleyen bütün vatandaşlarımıza öncelikle diş hastalıklarının, çürüklerinin tüm vücut sağlığını en kötü şekilde çürük oranına göre etkilediğini hatırlatarak ağız bakımına bakmanın tüm vücut sağlığını korumak açısından en önemli husus olduğunu hatırlatmak isterim. Kendi ağız sağlıklarına bakmanın yanında çocuklarına da en küçük yaşta ağız sağlığının nasıl yapılacağını öğretmeleri lazım. Çocuklarına, torunlarına 2 yaş, 2,5 yaş gelmeden ağız nasıl fırçalanır? Yemek veya bir tatlı çikolata her halükarda veriliyor çocuklara, sınırlı da olsa. Verildiği zaman arkasından o çocuğa ağız temizliğinin nasıl yapılacağı anlatılmalı. Gece çocuklarına süt veriyorlar ama o sütün sabaha kadar vücutta o dişlere ne kadar harabiyet vereceğini, sütü verdikten sonra dişini fırçalatma veya su verme ve de gece uykudan kaldırıp sütü içirip hemen yatırın, bu ağızdaki dişlere zarar olduğunu öğreterek hepsinin bir zamanı olduğunu öğrenmeleri ve çocuk öğretmeleri ve çocuklara diş bakımının, ağız temizliğinin, diş temizliğinin ağız sağlığı için ve vücut sağlığı için öğretilmesinin çok önemli husus olduğunu hatırlatmak isterim. Bunun için hem kendileri hem çocukları, torunları bunu öğrenecek diye ailelerin çok önem vererek bu konuya eğilmelerini isterim. Ama bunu söylerken şunu da söyleyeyim. Ağzında diş kalmamış, dişleri çekilmiş. Geliyor diyor ki doktorum ağzıma implant yapın, her fedakarlığa razıyım. Ama bir panoramik röntgen çekiyoruz. Dişlerinin çekildiği yerde implantı tutacak kemik yok. İşte bu ağız sağlığını hem onun için anlattım hem de bir örnek vereyim. Diş çürüklerinin vücuda getirdiği zararların başında kalp hastalıkları da dahil en önemli hastalıklar sıraya giriyor. Yani diş deyip geçmekle diş basit. Gider dolgu yaptırırım, çektiririm, implant koydururum. Bu kadar önemli bir konuya bu kadar basit açıdan bakmamak gerekir diye düşünüyorum.
Ağız bakımı çocukluktan öğretilecek. Herkes ağzına yemekten en geç yarım saat sonra sabah, öğlen, akşam fırçalayacak. Buna rağmen çürükten diş kaybediyorsa geldiği zaman çene kemikleri erimemiş olduğu için rahatça koyduğumuz implantları ömür boyu taşıyarak yeniden ağız sağlığına ve ağzını fonksiyonel olarak en iyi şekilde kullanmaya alışacaktır.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir programdı.
Evet.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Pazar Sohbeti programının sonuna geldik. Programımız bilgi verme amaçlıdır. Kesin tanı ve tedavi için lütfen doktorunuza başvurun. Haftaya yeni bölümümüzde tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Dentapolitan Diş Hastaneleri Pazar Sohbeti'ni sundu.